Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım BİM marketlerde bu hafta ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Dost markasının tam yağlı üç kiloluk yoğurtları var. Ee, şu anda indirimde yetmiş yedi lira elli kuruştan yetmiş iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde şu anda indirimli ürünler arasında. Ee, ve şöyle Yemeli markasının peynir çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle tulum peyniri, e, kaşar peyniri var. Şöyle bakalım. Ee, Kars kaşarı var arkadaşlar. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatları otuz beş liradan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da böyle ithal peynirleri de hala indirimleri devam ediyor. Fiyatları ise kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Pepsi gazlı içecekler, kutu kola, kutu Pepsi'ler üç yüz otuz milimlik fiyatları on dört lira yirmi beş kuruştan on lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Dost markasının yarım yağlı yoğurtları da indirimde bu şekilde. Bunlar da bir buçuk kilo, fiyatları otuz beş lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde bu haftaki indirimler arasında. Ve Dost markasının tava yoğurdu var şu şekilde. E, bunlar da bir buçuk kilo, fiyatları ise elli üç lira, e, elli üç liradan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve dana müfe kaburga var arkadaşlar. İp, e, Ahmet İpek e, yetmiş gramlık fiyatı otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Dost markasının şöyle ayranları da indirimde, bir buçuk litrelik oluyor şu şekilde arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları yirmi beş lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Ve Dost markasının altın sütleri var. Bunlar da bu şekilde bir litrelik, fiyatları ise yirmi beş lira yetmiş beş kuruştan yirmi üç lira doksan kuruşa düşmüş. Ve Dost markasının günlük sütleri de var. Şu şekilde bunlar da e, bir litrelik arkadaşlar. Fiyatı yirmi dört lira yirmi beş kuruştan yirmi iki lira doksan kuruşa düşmüş. Bu şekilde indirimli ürünler arasında. Ve Aknaz klasik beyaz peynirleri de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde e, göstereyim. Bunlar da altı yüz gramlık, e, şu anda indirimde. Fiyatları seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da Dana Kasap e, Beşer markasının şöyle sucukları var. Fermante sucukları arkadaşlar. dört yüz gramlık e, bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde yüz yirmi liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Performans hindi müfe var şu şekilde. E, bu da şu anda indirimde yüz elli gramlık, fiyatı on altı liradan on liraya düşmüş. E, ve Emin markasının Macar fıstıklı ve sade e, şöyle salamları var şu şekilde. Bunlar da e, iki yüz elli gramlık, fiyatı elli iki lira elli kuruştan kırk sekiz, kırk altı liraya düşmüş arkadaşlar. Şu şekilde de olanı var. Bu da galiba fıstıklı bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da e, Polonez şöyle sosisler var şu şekilde. Bunlar da üç yüz altmış gramlık, fiyatları ise otuz sekiz liradan otuz beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ve tombik kokteyl sosisler de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da üç, beş yüz gramlık, fiyatları ise otuz altı liradan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Queen markasının tuvalet kağıtları da indirimde. Bunlar parfümlü on iki adet. E, fiyatları doksan iki lira yetmiş beş kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Blumi'nin e, peçeteleri var şu şekilde. Bunlar da iki yüz adet var içinde. Fiyatı on beş lira yetmiş beş kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde arkadaşlar. Evet, Saban markasının şöyle e, göstereyim. Kırmızı mercimeği de indirimde bir kilo bu şekilde. Fiyatları yirmi iki liradan yirmi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bir kiloluk. Bu şekilde Saban markasının mercimekleri. Evet, burada da Efsane markasının şöyle iki buçuk kiloluk ekonomik ithal pirinci var. Ee, bu da fiyatı elli iki lira elli kuruştan kırk sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu haftaki BİM marketlerdeki indirimli ürünler bu şekilde. Evet, bu da ekonomik pirinç arkadaşlar. Ee, Biz Ebi markasının şöyle ithal pirinci var. Bu da iki buçuk kilo, fiyat otuz yedi lira elli kuruşa geliyor arkadaşlar. Bunu da şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da e, Ekmekçik markasının şöyle e, ekmekleri var. yedi adet. Bunlar da şu anda indirimde yirmi bir lira yetmiş beş kuruştan yirmi liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Çaykur markasının e, Rize turist çayı da var. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da beş yüz gramlık. Şu anda indirimde altmış dört lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde.
Evet, burada da altın ayıcık Haribo şekerler on sekiz lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Simbat markasının Hudri hurmaları da indirimde bu şekilde. Bunlar da kırk iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Blumi markasının şöyle tuvalet kağıtları da indirimde. E, şu şekilde bunlar da sekizli olarak satılıyor. Fiyatları yirmi altı lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da pirinç burgerler var. Böyle altılı olarak satılıyor. E, üç yüz gramlık yirmi dört liradan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Namet'in şöyle, e, şöyle dana parmak köfteleri var arkadaşlar. Bir de böyle dana misket köfteleri de indirimde elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Çaykur markasının şöyle çayları da var. Siyah çayları bu şekilde. Bunlar da bir kilo fiyatı seksen dört liradan yetmiş üç, dokuz, pardon yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Miskos'un şöyle kakaolu kaplamalı çekme helvası var. Bu da şu anda indirimde kırk beş liradan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Bulut Ekstra Konsantre e, parfüm serisi yumuşatıcılar var. Bunlar da bin beş yüz pardon e, bir buçuk litrelik şöyle iki farklı çeşidi var. Şu anda indirimde kırk sekiz lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da e, Kompost e, bayan babet çoraplar da indirimde arkadaşlar. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları on bir lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da cilt kremler var. Mirbe markasının şöyle cilt krem çeşitleri var. Amonyaklı, ee, şöyle limonlu var arkadaşlar. Ee, bakalım bu da neyliymiş? Leylak e, ve gül manolya var. Bunlar da şu anda indirimde. Her biri yedi yüz elli milimlik, fiyatları yirmi dört liradan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise şöyle sarı temizlik bezleri var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları on beş lira yetmiş beş kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Fairy'nin Platinum bulaşık makine tabletleri de indirimde arkadaşlar. otuz üç adet var. Fiyatı yüz elli yedi lira yirmi beş kuruştan yüz elli beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde.
Et Duru markasının şu şekilde avokadolu e, sıvı sabunu var. Bu da beş yüz milimlik, fiyatı otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş arkadaşlar. Et Garnier'in C vitamini parlak yüz temizleme jeli de var. iki yüz milimlik e, şu şekilde. Bunda şu anda indirimde altmış lira yetmiş beş kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş ve Colgate'in diş fırçaları da indirimde arkadaşlar. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları otuz bir liradan yirmi üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş ve Colgate'in e, diş macun çeşitleri de var. Şu şekilde e, parlaklık, max parlaklık, e, max ferahlık var. Şu şekilde e, çeşit çeşit şöyle göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde elli milimlik, fiyatları otuz bir liradan yirmi üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle dört piller, kalem piller de indirimde. E, fiyatları on yedi liradan on dört lira elli kuruşa düşmüş ve ince piller de var. E, şunlar da on altı liradan on üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise tek sarımlık günlük petler var. E, fiyat on üç liradan dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da yirmili olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.